Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle bir kardan adam yapacağız. Daha önceden de bir kardan adam yapmıştık. Yeni bir kardan adam yapacağız. Bir önceki biraz üstten çektiğimizden dolayı sanırım tam görüntüyü sevgili arkadaşlarımız için çok uygun bir video olmadı. Çünkü bizim videolarımızı izleyerek yapıyorsunuz oyun hamurlarınızı. Bu sefer daha güzel bir görüntü çekmeye çalışacağız. 3 tane büyük top yapıyorsunuz. En büyüğü altta olacak. Şöyle. Ortancı burada. Küçüğünü de üste koyuyorsunuz. Şöyle. <clears throat> Şimdi kardan adamımıza bir şapka yapacağız biz. Gerçi bu dursun. Devam ederiz. İsterseniz bir atkı yapalım önce. Şöyle arkadaşlar. Atkımızı yaptık. Şimdi şapkasını yapıyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burnunu yaptık. Devam ediyoruz. Kırmızıyla da ağzını yapıp bitireceğiz. Evet, kardan adamımız hazırdır arkadaşlar. Biraz şöyle düzeltelim.